Merhaba sevgili teraziler. Sevgili teraziler, yeni bir haftaya giriş yapıyoruz. Geçtiğimiz hafta sonu Koç burcunda, sizin karşıt burcunuzda ay tutulması yaşandı. Ay tutulmasının etkilerini bu haftanın ilk günleri de özellikle yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. İlişkileriniz ve ortaklıklarınızla ilgili konulara dikkat etmeniz gereken bir zaman, özellikle karşınızdaki kişiye enerjinizi biraz daha yoğunlaştırabileceğiniz, bazı ufak tefek sorunlar varsa onları çözmek için zaman harcayabileceğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Hafta başında Mars-Neptün arasındaki karşıt açı yine enerjiyi kullanma alanında bazı karışıklıklara, karmaşalara neden olabilir sevgili teraziler. Özellikle karşınızdaki kişiyle ilişkilerde yanlış anlaşılmalar, bazı ufak tefek sağlık sorunları oluşabilir. Sindirim sisteminize, beslenmenize ve günlük alışkanlıklarınıza dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. 21 Ekim'de Merkür Akrep Burcu'nda retro harekete başlayacak. 21 Ekim'de Ay Boğa Burcu'nda ilerliyor olacak. Hafta başında sizin için de artık biraz daha maddi konuların öne çıktığı, gelir gider dengeleri, bütçe, banka işleriyle uğraştığınız bir gün olabilir. Ancak gün genelinde Merkür'ün durgun olması, retro harekete başlayacak olması birazcık tersliklere, kısıtlanmalara neden olabilir. Özellikle maddi konularda ödemeler, bütçeyle ilgili konular, bankayla ilgili işler varsa onlarda çok dikkatli ve temkinli olmamız gerekiyor. Merkür retroları çünkü terslik ve gecikme çıkarabilen pozisyonlardır. Özellikle retronun ilk başladığı gün çok daha önemli sonuçlar ortaya çıkarabilir. Bu nedenle dikkat etmemiz gereken bir gün. Merkür retrosu 10 Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda olacak. Bu süreç içerisinde de siz de özellikle parayla ilgili konularda eskiye dönük işleriniz varsa, bütçeyle ilgili konular veya ortaklı gelirlerinizle ilgili konular, kredi, sigorta, prim, vergi, miras, nafaka gibi bunlarla ilgili konularda biraz efor sarf edebilirsiniz. Ama zaman zaman sorunlarla ve gecikmelerle de karşılaşabileceğinizi unutmayın. O nedenle tedbirli olmanız gereken bir süreç olacak. 23 Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçecek. Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesi yine bu alanların daha fazla öne çıkacağını, enerjinizi bu konulara, maddi konulara, ortak girişimlere, yatırımlara, hisseli gelirlere biraz daha Enerjinizi yoğunlaştıracağınızı gösteriyor bu süreç. Bunun yanı sıra duygusal olarak da daha fazla içe dönük olabilirsiniz. Kendinizi sorgulayabilirsiniz. Geçmişle ilgili konular, özellikle Merkür'ün de retro olması, geçmişle ilgili konuların, eski kırgınlıkların, eski takıntıların biraz daha gündemde olacağını, zihinsel olarak biraz daha kuşkulu, kuruntucu bir süreçte olabileceğimizi gösteriyor. İkili ilişkilerimize, duygusal ilişkilerimize bu durum birazcık ters yansıyabilir. Zaman zaman sıkıntılar oluşabilir. O nedenle karşımızdaki kişilerle ilişkilerde de daha dengeli ve uyumlu olmaya çalışmamız gereken bir süreçte olacağız. Hafta başında pazar ve pazartesi günleri Ay Boğa burcunda ilerliyor. Sizin için de maddi konuları öne çıkarıyor. Hafta ortasından itibaren salı ve çarşamba günü İkizler burcuna geçecek olan Ay biraz daha hareketli ve bir süreç olduğunu gösteriyor. İletişim artabilir, küçük seyahatler yapabilirsiniz. Yakın çevrenizde, komşularınızla, kardeşlerinizle daha fazla görüşebilirsiniz. İletişim ve telefon trafiği biraz artabilir hafta ortasında. Perşembe ve Cuma günleri Ay Yengeç burcunda olacak. Ayın Yengeç burcunda olması iş ve kariyerinize odaklanabileceğinizi gösteriyor. Özellikle Cuma günü olumlu açılar var. Ayın yapacağı olumlu ve destekleyici açılarla birlikte işinizde, kariyerinizde güzel gelişmeler, verimli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Aileniz ve aile büyükleriyle olan, hayatınızdaki otorite kavramlarıyla olan ilişkileriniz de o gün olumlu bir şekilde ilerleyebilir. Cumartesi günü hafta sonunda gündüz saatleri Ay Yengeç burcunda ilerleyecek. Akşam saatleri Aslan burcuna geçiş yapacak. Cumartesi akşam saatlerinden itibaren biraz daha sosyalleşmek isteyeceğiniz, daha çok dışarı çıkmak isteyeceğiniz bir akşam olabilir sevgili teraziler. Evet sevgili teraziler, günlük yorumlarımızı da takip ederseniz daha ayrıntılı bilgileri elde edebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.